Hanımlar beyler, ailenizin kanalı televizyondasınız efendim. Televizyona hoş geldiniz. Bugün size çok tatlı bir konudan bahsetmeye çalışacağım. Dünya Doğu Anadolular gününüz kutlu olsun. Bunu niye söyledim? Birazdan içeriği izlediğinizde siz de hak vereceksiniz. Doğu Anadolu bölgemiz. Türkiye'nin her yeri çok güzel. Kesinlikle doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi. Her toprağı çok çok güzel. Türkiye'de ve dünyada ilklerin birçok şeyin olduğu coğrafya aslında. Şarkıda şöyle geçer ya hani. Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Çok güzel gerçekten, benim çok sevdiğim bir şarkı bu arada. Doğu Anadolu'nun şehirleri, 14 tane şehrimiz var. Hangileri? Ağrı, Adıyaman, Bingöl, Bitlis, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Iğdır, Kars, Malatya, Muş, Tunceli, Van. Şimdi detaylara geçelim. Dediğim gibi 14 tane ilimiz var Doğu Anadolu bölgemizde ve 125 tane de ilçemiz bulunuyor. Şöyle bir detay da var. Yüz ölçümü olarak Türkiye'nin %21'ini kapsıyor Doğu Anadolu bölgesi. 164 bin kilometre kare bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ve alan açısından Türkiye'nin en büyük bölgesi yine Doğu Anadolu bölgemiz. Türkiye'nin en düşük sıcaklıklarının olduğu coğrafya. Doğu Anadolu bölgemizdeki 14 şehrimizin ortak noktası da şöyle efendim. Genelde yerleşim yerleri ovalara kurulmuş. Size ovalardan bahsetmeye çalışayım hızlıca. Kağızman, Karaköse, Eleşkirt, Doğu Beyazıt, Muş, Malazgirt, Elbistan, Elazığ, Bingöl, Malatya, Erzincan, Erzurum, Pasinler, Tercan ovaları. Ve şehirlerimize göz gezdirmeye çalışalım. İlk şehrimiz Kars, 36 plaka. Kafkasya'ya açılan kapı. Türkiye'de kurulan ilk cumhuriyetin Kars'ta olduğunu bilmeyenleriniz için ben bir hatırlatmaya çalışayım. İlk cumhuriyet Kars'ta kuruluyor. İsmi de şöyle: Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti. Yani milli mücadele döneminde kurulan ilk cumhuriyet burası. Ve Kars'la ilgili bir başka detayı da söylemeye çalışayım size. Türkiye'deki en eski Türkçe isme sahip şehrimiz Kars efendim. Tabii Kars'la ilgili anlatabilecek belki de onlarca şey var. Ben sadece yüzeysel bir şekilde geçmeye çalışacağım. Birkaç tane de örnek vermeye çalışacağım. Sıradaki şehrimiz Ağrı. 5137 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı. Ve gitmeyenleriniz için bir öneride bulunayım. İshak Paşa Sarayı mutlaka Ağrı'ya gittiğinizde gezmeniz gereken belki de yerlerin başında geliyor. Sıradaki şehrimiz neresi? Malatya. Çok özel bir şehir yine. Dünyaca ünlü Malatya kayısısı tabii ki. Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaret de aldı Malatya kayısısı. Yani dünyaca ünlü bir yiyeceğimiz ya da meyvemiz diyebiliriz. Bu arada Malatya ile ilgili güzel bir detay da var. Anadolu'da ilk şehir devletinin yapılarının ortaya çıkarıldığı Aslantepe Höyüğü mutlaka gezmeniz gerekiyor. Ve Tunceli. Tunceli o kadar farklı bir şehir ki yani coğrafyası gerçekten çizgi film tadında. Yani ceylanları görebiliyorsunuz, dağ keçilerini görebiliyorsunuz işte nehirden, Munzur'dan su içerken falan. Çok çok güzel bir şehir Tunceli. Tunceli ile ilgili de bunun videosunu çekmiştim zaten. Televizyon kanalında tıkladığınız zaman videoda şöyle bir aşağıya doğru çektiğiniz zaman göreceksiniz. Belki de çoğunuz bunu bilmiyor. Hemen size anlatmaya çalışayım. Avrupa'nın en önemli ikinci müzesinin Tunceli Müzesi olduğunu biliyor muydunuz?
Videoyu kesinlikle izlemenizi önereceğim. Kısa bir video zaten. Ve bu arada Tunceli ile ilgili söylemem gereken birçok detay var. Bunların hepsinin videosu zaten kanalda mevcut. Dediğim gibi bir göz gezdirirseniz zaten bunları da izlemiş olacaksınız. Muhteşem Munzur bunlardan bir tanesi. Gözeler aynı şekilde bunlardan bir tanesi. Keyifle gezebileceğiniz ya da izlemek isterseniz kanaldan izlerseniz çok çok memnun olurum. Etkileneceğinizi düşünüyorum. Ve çok güzel bir söyleşi. Erzincanlıyım. Çok heyecanlıyım. Erzincan çok çok güzel bir şehir. Erzincan deyince aklımıza ne geliyor? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden biri olan Mengüceklilerin başkenti Erzincan'mış efendim. Bunu ben bilmiyordum. Bunu yeni öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Dünyanın tek traverten gölü olan Otlukbeli Gölü de yine Erzincan'da bulunuyor. Özellikle fotoğraf çekmeyi seviyorsanız buraya mutlaka gitmelisiniz. Çünkü maden sularının oluşturduğu kırmızı renkte bir göl. Ve Dadaşlar Diyarı Erzurum. Milli mücadelede 23 Temmuz 7 Ağustos 1919'da ilk kongrenin yapıldığı yer. Ve dünyada sadece iki tane bulunan bir şeyden bahsetmeye çalışacağım size. Bir tanesi Çin'de, bir tanesi de Erzurum'da. Gökkuşağı tepeleri. Milyonlarca yılın izlerini taşıyan bu eşsiz tepeler günün farklı zamanlarında güneşin açısına göre renk değiştiriyor. Ve yine çok özel bir şehrimiz Van. Size Türkiye'nin en soğuk noktası neresi diye sorsam aklınıza neresi gelir? Kars, Erzurum, Van. Kesinlikle Türkiye'nin en soğuk noktası Van'mış. Edindiğim bilgi bu şekilde. Van, Çaldıran'a bağlı Bezirhane Mahallesi'nde eksi 41.2 santigrat derece soğuk görülmüş efendim. Bu bir rekor tabii ki. Ve Van'ın lezzetlerinden bir tanesi inci kefali. Şimdi Doğu Anadolu dediğimizde ne demiştik? Çok soğuk bir coğrafya diye. İşte öyle bir yer var ki Adana sıcağı gibi gerçekten çok güzel bir iklimi var. Burası neresi? Burası Iğdır. Iğdır'la alakalı şöyle bir detay var. Bilmeyenleriniz için bunu söylemek istiyorum. Türk Oğuz boyunun 24 ana boyundan bir tanesi Iğdır'mış efendim. Anlamı ise gerçekten çok güzel. Iğdır'ın anlamı şu: iyilik, yiğitlik ve büyüklük. Ve bu arada coğrafi işaretli bir diğer kayısımız da nerede? Yine Iğdır'da Iğdır kayısısı. Benim hayranlık duyduğum bir şehirdeyiz. Burası neresi? Bitlis, Evliyalar Diyarı, Kadim Bitlis. Bununla ilgili birçok video çekmiştim. Çünkü Bitlis öyle çok kolay anlatılabilecek bir şehir değil. Çok fazla detay var. O yüzden yine kanaldaki videolardan izleyebilirsiniz. Dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı nerede bulunuyor? Bitlis'te Ahlat'ta bulunuyor. Anadolu Selçuklu Meydan Mezarlığı. Ve tabii ki sayısız evliya gelmiş geçmiş bu topraklardan. Ve yaman bir şehrimiz Adıyaman. Dünyanın 8. harikası Nemrut Dağı olarak kabul edilmiş ve tabii ki ilk horoskop Nemrut Dağı'nda bulunuyor. Horoskop ne anlama geliyor? Ondan da bahsetmeye çalışayım. Burç ya da yıldız haritası efendim. Çiğ köfte sever misiniz? Ben bayılırım. Yöresel yiyeceklerimizden bir tanesi.
İki çeşit yapılıyor. Bir tanesi Urfa'ya has neydi? Etli çiğ köfteydi. Bir tanesi ise Adıyaman'a has etsiz çiğ köfte. Bu arada çiğ köfte deyip geçmeyin. Çünkü coğrafi işaretli bir lezzet. Sıradaki ilimiz güzel Bingöl. Türkiye'nin kişilik nüfusuyla en büyük köyü burada bulunuyor. Burası neresi? Çavuşlar Köyü. Ve Doğu Anadolu ile ilgili söylemem gereken bir detay da var. Dünyanın en büyük demir rezervi Doğu Anadolu bölgemizde bulunuyor. Ve özellikle de Bingöl Genç ilçesinde bulunuyor.
Şöyle biraz ekrandan uzak durmaya çalışacağım ki bu güzel manzaraları sizler de görün efendim. Burası neresi? Burası Alparslan şehri Muş. Malazgirt Zaferi ile Türklere Anadolu'nun kapısını açan şehir. Muhakkak Muş'la ilgili de söyleyecek, anlatacak birçok detay bulunuyor. Yine şöyle yapabilirsiniz. Kanalımızda bulunan Huzur Şehri Muş videosunu izleyebilirsiniz. Ben size bir kelebek türünden bahsetmeye çalışacağım ki Türkiye'de sadece 4 şehrimizde bulunuyor. Çok gözlü Diana mavisi kelebeği. Bu güzel kelebek türü Gümüşhane, Kayseri, Bitlis ve Muş'ta bulunuyor. Ve geldik Gakkoşlar diyarı Elazığ'a. Gakkoş ne demek? Gakkoş abi ya da kardeş anlamına geliyor. Elazığ'ı daha detaylı görmek istiyorsanız kanalımızdaki Elazığ tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. Elazığ deyince aklımıza ne geliyordu? 8 köşeli şapka. Bu şapkanın hikayesinden bahsetmeye çalışayım. Gakkoşlar için söylenmiş 8 farklı özellik. Nedir bunlar? Yiğitlik, mertlik, çalışkanlık, cömertlik, dürüstlük, misafirperverlik, alçak gönüllülük ve doğruluk. İşte 8 köşeli şapkanın hikayesi bu. Ve kesinlikle Harput'a gitmelisin. Ulu Cami görmelisiniz. Diğer adıyla Eğri Minareli Camii. Anadolu'daki en eski camilerden biri. Türkiye'nin ve Doğu Anadolu bölgemizin en güzel şehirlerinden bir tanesine geldik. Burası neresi? Tabii ki Hakkari. Hakkari denildiğinde aklımıza çok önemli bir zat da geliyor. Ahmedi Hani, Kürt edebiyatçı ve İslam alimi. Ahmedi Hani, Hakkari'nin Çukurca ilçesinde Hanköy'ünde dünyaya gelmiş. Ve cehennem bunun neresinde kardeşim diyeceğiniz Cennet Cehennem Vadisi. Dört mevsimin bir arada yaşandığı vadi kent merkezine 45 kilometre uzaklıkta Kırık Dağ'da bulunuyor.
Böyle Doğu Anadolu'lu kardeşlerime, dostlarıma, hemşerilerime böyle bir jest yapmak istedim. Biraz doğudan bahsetmek istemiştim. Videonun başında size şunu söylemiştim. Dünya Doğu Anadolu'lular gününüz kutlu olsun diye. Tabii ki de literatürde böyle bir gün yok. Ben Doğu'yu ve Güneydoğu'yu sıklıkla gezdiğim için aslında bunları size anlatmaya çalışıyorum. Çünkü tarihin fışkırdığı yer. Birçok ilkler de burada bulunuyor. Ben bir jest yapmak istedim. Dünya Doğu Anadolu'lular Günü. İnşallah böyle bir gün olur ya da ben vesile olmuş olurum. Dediğim gibi büyülenmemek mümkün değil ki. Yani hangi şehre giderseniz Bitlis'i, Kars'ı, Van'ı, o kadar büyüleyici, etkileniyorum. Ben de araştırıyorum ve sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Televizyon olarak bu hafta sizlere biraz Doğu Anadolu'dan bahsetmeye çalıştım efendim. Ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmından mutlaka fikirlerinizi benimle paylaşıyorsunuz. Bir fikir olabilir, aklınıza gelebilecek bir yer olabilir, bir köy olabilir. Bize önerebileceğiniz, bana önerebileceğiniz. Ben de keyifle giderim, oraları gezmeye çalışırım ve bilmeyenlere de aktarmaya çalışırım. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla. Hoşçakalın.